Is this island called Erangel? Where else have you guys been?
Selam, ben Ninja köyünden Pavnin. Bana usta ninja da diyebilirsin.
Türkçe konuşuyor ha bu, biliyor musun?
Watch out!
Bende kimse yok dostum. Belki de korkmuşlardır ve seni görmeden kaçtılar.
Marked a location.
Dağlara mı? Yok canım.
Hmm.
Dağlar bizim evimiz.
Help!
Abo!
Help!
PUBG Mobile'dan ayrıldıktan sonra beni özleyeceğini biliyorum.
Canım arabaya bin kaç. Biri geldi arabayla.
Bunun hakkında konuşmak istemiyorum. Sanırım birileri merak etti ve yaklaşıp bakmak istedi. Onlara biraz şuriken hediye etmeyi deneyelim. Bunun hakkında konuşmak istemiyorum.
Ula ben zaten oradan kavra geçiyordum. Öyle vurdu beni amına koydular.
Son savaşımızı hatırlıyor musun? Düşmanlar güçlüydü ama kusursuz takım çalışması. Ben bir ninjutsu ustasıyım, hokkabazlık ustası değilim.
Vardır vardır ya.
Neyi? Benim gibi bir ninja ustasına mı? Anlaşıldı. Sadece havalı hareketlerimden izleyici gibi yere kadar düşmemeye çalış.
Hı, burada drop atmışlar la.
I'm recalling a teammate.
Her drop'u bak bunlar atmış burada.
Thanks.
Üzgünüm yoldaş, ne demek istediğini tam olarak anlayamadım.
Ee,
Tabii ki değil.
nerede yeğenim?
Gün mü? Benim gibi
Araba geliyor yeğenim.
sadece sabah molası.
Dur la bunlar beni vuranlar. Ne yapayım?
Daha önce hiç şu şurikenleri kullanmamış gibi davranma. Şu anda düşman tespit edilmedi dostum. Şurikenlerim aç kalıyor. Senin gözlerin işe yaramaz mı dostum? Görmedin mi? Burada balık atıştırmalıkları için kamp kurmuş duruyorum.
<laughs>
Gerçek bir ninja ustası için bu bile yeterli balık atıştırması zamanı. Onlara bakın. Sanki bir ninja ustasına değerlermiş gibi.
Onu bilmiyorum ki.
Düşmanlar mı? İşte geliyorum.
Abo.
Tamamdır, geliyorum. Umarım balık atıştırmalıklarımı korursun.
Diğer nerede? Bitti mi?
Tamam, tamam. Ben gidip onları bulacağım ve sonra seni kurtarmaya geleceğim.
Benim kill geldi de. Aha araba geldi.
Umarım geri kalanı da acele.
Bir saniye yani.
Tamamdır, şurikenlerimle yüzlerini süslenecekler.
Nasıl
Sikim.
Apteka yetmemem ki.
Tamamdır. Konuşmadığım zaman beni özlemeyin. Konuşmama izin vermezsen oh, bu çok daha iyi.
Marked a location.
Ah, burası pek güvenli değil. Önce sinsi penguen hareketlerime dikkat et.
Alan geliyor da yani pusmamız lazım. Araba var burada, gel.
Bunun hakkında konuşmak istemiyorum. Oyun alanı ileride. Anlaşıldı efendim. Biraz da kullanın. İşte bu yüzden kartal gözlerim var. Haritadan ganimeti seçiyorum.
Ananı avradını bayılacağım la. Ha, onları vurdular.
Bayılmak mı? Püh. Belki de yeterince balık konservesi yemedin.
Tekne göndersin. Ha. Giderim şimdi. 15-20 dakikaya giderim.
Düşmanlar mı? Hey, işaretle onları. Hemen geliyorum.
Geliyorum.
Bunun hakkında konuşmak istemiyorum.
Neyse ki oyun alanından çok uzakta değiliz. Hadi oraya girelim. Görünüşe göre bugün şanssız günüm. Hiç ganimet yok.
Watch out!
Duracağım arabayla.
Bunun hakkında konuşmak istemiyorum. Düşmanlar mı? Hey, işaretle onları. Hemen geliyorum. Geri kalanınız dışarı çıkın ve teslim olun.
Watch out! Watch out!
Haha, benim gibi ninja ustası
Help!
Anana avradını arka varım.
için bu pek bir sorun değil. Şimdi öğrenin.
Senin ben var ya. Kamyonun yanına geçme arama. Git döndür.
Bu konudaki düşüncelerimi yeniden organize etmem gerekebilir.
<laughs> Baygın mıydı o? Baygındı la, hayır. Onu baymışlardı.
Şimdi mi? Bu şurikenlerim için henüz çok erken.
Maymun hileyi açmış.
<laughs> Yani hile açmış amına koyayım. Yani benim markete kadar gitmem lazım.
Hava yardımları ödüllendirici oldukları kadar riskli de olabilirler.
Çocuklar bir şey istiyor. Sağdaydı bir kişi daha.
İyi oynuyorsun abi.
Ben ölümcül şurikenlerle değil, sadece kudretli paletlerimle savaşırım.
Watch out!
Ben bir markete gidip geleceğim ya.
Neçə səviyyəsiz abi?
Tamam gidiyorum gelin ben.
Adın nədir YouTube?
Videoların içi mükemmel. Ama bekle, bir ninja sanatı gösterisine gerek yok. Benim danslarımı izleyerek bile yüz binlerce abone kazanacaksın. Ne var? Bende bir şey mi var? Hayır. Teşekkürler, benim paletlerim beni hareket ettiriyor. Gerçek bir ninja gibi.
Watch out!
Anında oradayım. Umarım yarışmaya hazırım. Çok fazla düşman var. Temizleyin, yaklaşmayın. Anlaşıldı.
Oyunun sahibi sensin abi.
Bu tablo garip davranıyor.
Ya. Aslı. Aslı.
Harika atış. İnsanlar arasındaki en iyi nişancı sen olmalısın.
Səsim bağlıdır.
Temiz ve berrak.
Aferin kaka, aferin.
İzle ve öğren. Çaylak. İzle ve öğren.
This chicken dinner was all thanks to me, the Ninja Master. Hand over some